Merhaba. Bugün sizinle vücudumuzun en doğal süreçlerinden birini, adet dönemini konuşacağız. Ama hani bazen en çok merak edilen konu da bu oluyor. Op Doktor Hakan Kılavuz'un derlediği bilgilerle bu konuya biraz daha yakından bakacağız. Amacımız ne? Kafa karışıklıklarını gidermek, konuyu anlaşılır kılmak, belki de kendi bedeninizle olan bağınızı biraz daha güçlendirmek. Kaynağımız da Op Doktor Hakan Kılavuz'un notları. Hadi başlayalım o zaman.
Evet, başlayalım. Adet dönemi, yani tıptaki adıyla menstruasyon veya halk arasında regl. En basit haliyle ne? Vajinadan kan gelmesi. Bu süreç ergenlikle başlıyor, üreme çağımız boyunca devam ediyor ve menopozda da sona eriyor. Vücudun doğal bir döngüsü aslında.
Peki neden oluyor bu? Yani biyolojik olarak ne yaşanıyor da kanama oluyor?
Şöyle anlatayım, her şey hormonlarla ilgili. Üreme çağındaki kadınlarda östrojen ve progesteron seviyeleri her ay değişir. Bu değişim rahim iç duvarını yani endometriyumu olası bir gebeliğe hazırlar, kalınlaştırır. Sonra yumurtalıklardan bir yumurta atılır, ovülasyon dediğimiz olay bu. Eğer bu yumurta spermle buluşup döllenmezse, yani gebelik başlamazsa,
Gebelik olmazsa?
aynen, gebelik olmazsa vücut o kalınlaşmış rahim duvarına artık ihtiyaç duymaz ve bu dokuyu kanla birlikte dışarı atar. İşte adet kanaması dediğimiz şey bu. İşin ilginç yanı vücudun bu hazırlık ve temizlik işini her ay yaklaşık olarak aynı zamanda yapması. Oldukça hassas bir zamanlama aslında.
Yaklaşık dediniz çünkü sanırım bu süre herkeste aynı değil, değil mi? Kitaplarda yazar ya 28 gün diye ama.
Kesinlikle aynı değil. Normal döngü süresi 24 günden 38 güne kadar değişebilir. Bu tamamen normal. Kanama süresi de öyle, birkaç günden bir haftaya kadar sürebilir.
Hı hı.
Özellikle adet görmeye yeni başlandığında ilk birkaç yıl döngüler düzensiz olabilir. Bu da çok normal. Vücut kendi ritmini bulmaya çalışıyor.
Anladım. O zaman kendi normalini bilmek, belki bir takvim tutmak falan önemli oluyor galiba.
Çok önemli. Adet takibi yapmak hem olası bir sorunu erkenden fark etmeyi sağlar hem de yani kendi vücudunuzun dilini çözmenize yardımcı olur.
Peki adet dönemi sadece kanama mı demek? Başka belirtileri de oluyor mu hani şu meşhur PMS dedikleri şey?
Evet, sadece kanama değil tabii. Hormonlardaki o dalgalanmalar pek çok şeye yol açabiliyor. Mesela akne çıkabilir, vücutta şişkinlik hissedilebilir, göğüsler hassaslaşabilir veya şişebilir. Kramplar yani ağrılar oldukça yaygın. Bazen ishal veya tam tersi kabızlık olabilir, iştah değişebilir, bazı yiyeceklere aşerme durumu olabilir.
Tatlı krizleri kalan.
Aynen öyle. Yorgunluk, baş ağrısı sık görülür. Bir de tabii duygu durum değişiklikleri var. Sinirlilik, endişe hali, bazen durduk yere üzüntü hissetme gibi.
Uyku düzeni de bozulabiliyor sanırım. Konsantrasyon zorluğu falan.
Evet, uykuya dalmada zorluk veya aşırı uyuma isteği olabilir, konsantre olmakta güçlük çekilebilir. Bunların hepsi o hormonal değişimin etkileri. Genellikle adet öncesi sendrom, yani PMS dediğimiz tablo. Ama bazen bu belirtiler çok çok şiddetli olur, kişinin günlük yaşamını etkiler. İşte o zaman premenstrüel disforik bozukluk, yani PMDD'den şüphelenebiliriz. Bu daha ciddi bir durum ve mutlaka doktora görünmek gerekir.
Anlıyorum. Peki bu kadar hassas bir dengeyi, yani adet döngüsünü neler etkileyebilir? Mesela stres etkiler mi?
Kesinlikle. Stres en önemli faktörlerden biri. Yoğun stres hormon dengesini bozup döngüyü geciktirebilir veya erken alabilir. Başka neler var? Gebelik ve emzirme zaten adet görmeyi durdurur genelde. Aşırı egzersiz, özellikle profesyonel sporcularda veya tam tersi çok az hareket etmek.
Kilo değişiklikleri de etkili midir?
Hem de nasıl? Ani ve ciddi kilo alımı veya kaybı da döngüyü etkiler. Polikistik over sendromu gibi bazı sağlık sorunları, tiroid problemleri de düzensizliklere yol açabilir. Kullandığımız bazı ilaçlar, mesela doğum kontrol hapları veya diğer yöntemler de döngüyü doğrudan değiştirir. Ve tabii yaş ilerledikçe, menopoza yaklaşırken de döngüler doğal olarak değişmeye başlar.
Yani aslında adet döngümüz genel sağlığımız hakkında bize ipuçları veriyor. Vücudumuzdaki pek çok şey birbiriyle bağlantılı.
Tam olarak öyle. Bu yüzden değişiklikleri fark etmek önemli.
Peki hijyen konusu, bu dönemde kullanılabilecek ürünler neler? Seçenekler arttı sanki son yıllarda.
Evet, seçenekler oldukça fazla artık. Klasik pedler var, tek kullanımlık veya yıkanabilir olanları tercih edilebilir. Tamponlar var, farklı emicilik düzeylerinde. Tampon kullanırken şuna dikkat etmek lazım. 4 ila 8 saatte bir değiştirmek önemli. Çok nadir görülse de toksik şok sendromu diye bir risk var, bunu bilmekte fayda var.
Evet, o uyarıyı hep görürüz kutularda.
Aynen. Sonra menstrual kaplar ve diskler var. Bunlar silikondan yapılıyor genelde. Tekrar kullanılabiliyor ve 12 saate kadar koruma sağlayabiliyor. Çevre dostu bir seçenek aynı zamanda.
Bir de periyot külotları çıktı değil mi?
Evet, periyot iç çamaşırları ve hatta mayoları. Bunlar da yıkanıp tekrar kullanılabilen oldukça pratik ürünler. Hangisini seçeceğiniz tamamen kişisel. Yani rahatlığınıza, yaşam tarzınıza, kanamanızın yoğunluğuna ve tabii bütçenize bağlı.
Anladım. Peki bu dönemde hayatı durdurmak gerekiyor mu? Yoksa normal aktivitelere devam edilebilir mi? Belki ağrıları hafifletmek için ipuçları vardır.
Hayır, hayatı durdurmaya hiç gerek yok. Normal aktivitelere devam edilebilir. Hatta hafif egzersiz iyi bile gelebilir. Krampları hafifletmek için ibuprofen veya naproxen gibi NSAID grubu ağrı kesiciler kullanılabilir. Ama tabii doktorunuza danışarak. Alt karın bölgesine sıcak su torbası veya ısıtıcı pet koymak rahatlatabilir. Yalnız cildi yakmamaya çok dikkat etmek lazım.
Sıcak duş da işe yarar belki.
Kesinlikle. Sıcak duşta kasları gevşetir. Tuz tüketimini azaltmak şişkinliğe iyi gelebilir. Ve dediğim gibi düzenli egzersiz ve stres yönetimi teknikleri, mesela yoga veya meditasyon, uzun vadede belirtileri hafifletmeye yardımcı olabilir.
Peki ne zaman bu normal değil deyip bir doktora görünmek gerekir? Hangi işaretler önemli?
Bu çok önemli bir soru. Bazı durumlar var ki mutlaka bir uzmana danışmak şart. Mesela 15 yaşına geldiniz ve hala hiç adet görmediyseniz ya da düzenli adet görüyordunuz ama birdenbire 3 aydan uzun bir süre kesildi. Döngüleriniz aniden çok sıklaştı. Mesela 21 günden daha kısa aralıklarla oluyor. Veya tam tersi çok seyrekleşti. 38-40 günden uzun sürüyor araları.
Kanama miktarı da önemli sanırım.
Evet, aşırı kanama varsa, yani 1-2 saat içinde pedinizi veya tamponunuzu tamamen dolduruyorsanız, değiştirmeniz gerekiyorsa ya da çok büyük kan pıhtıları geliyorsa, adet dönemiyle ilgili belirtiler yani ağrı, duygu durum değişikliği vesaire günlük hayatınızı ciddi şekilde engelliyorsa ya da tabii gebelik şüpheniz varsa bu durumlarda mutlaka bir doktora başvurmak lazım.
Anlıyorum. Vücudumuzun sinyallerini dinlemek ve ne zaman profesyonel yardım almamız gerektiğini bilmek gerçekten kritik. Özetlersek, adet görmek son derece normal, sağlıklı bir biyolojik süreç. Kendi döngümüzü, belirtilerimizi anlamak aslında genel sağlığımızı yönetmek için elimizdeki en önemli araçlardan biri. Bilgi güçtür derler ya, işte tam o durum.
Kesinlikle öyle. Belki son bir düşünce olarak şunu ekleyebiliriz. Vücudumuzun bu aylık ritmini, yani bu hormonal döngüyü sadece adet dönemiyle ilgili bir şey olarak değil de genel sağlığınız, enerjiniz, ruh haliniz üzerindeki daha geniş etkileriyle düşünmek. Bu size ne gibi farkındalıklar kazandırabilir? Yani kendi döngünüzü tanımak, sağlığınızın başka hangi alanlarını daha iyi anlamanıza kapı aralayabilir? Bu üzerine düşünülecek bir soru bence.
Gerçekten üzerinde düşünmeye değer bir nokta. Op. Doktor Hakan Kılavuz'un sağladığı bu değerli bilgiler ışığında bizimle birlikte bu konuyu keşfettiğiniz için çok teşekkür ederiz.